Çok sevgili Ubisoft'a büyük teşekkürler etmemiz gerekiyor. Çünkü her zaman yaptığı gibi birbirine tekrarlarıyla dolu ruhsuz bir açık dünya oyunu yaptılar. Ve ben bu oyunu oynamaya çalışırken o kadar sıkıldım ki bu videoda bahsedeceğim küçük küçük tatlı minnoş oyunları oynamaya başladım. En azından Star Wars Outlaws bu işe yaradı ama onunla alakalı bir tane inceleme yapacağım. Ama bugünkü konumuz 4 tane çok güzel, tatlı, şirin, küçük, güzel oyun oynadım. Hatta bunlardan birisi bir Türk oyunuydu. Bu oyunlardan bahsedeceğim. İnanılmaz güzel, ruhumu dinlendiren, beni keyiflendiren oyunlar oldu efendim. Başlayalım ve hem de Türk oyunuyla başlayalım. Türk oyunumuz Toyshire isimli oyun. Belki son zamanlarda görmüşsünüzdür. Çok tatlı bir Tower Defense oyunu, bir kule savunması oyunu ve gerçekten harikulade bir konsept üzerinden geliyor. Bilmiyorum ne kadar şu anda halen o oyuncaklar üretiliyor, satılıyor bilmiyorum. Lakin benim akranım olan insanların ve benden daha da büyük olan insanların çocukluklarından hatırlayacağı küçük yeşil asker oyuncaklar vardı. Çok severdim oynamayı ve bunları alarak bunlarla bir Tower Defense oyunu yapma kararı almış yapımcı ekip, geliştiren arkadaşlar. İnanılmaz güzel olmuş, muazzam bir konsept olmuş ve baktığınızda oyun içerisinde inanılmaz bir derinlik olmamasına, türe boyut atlatacak bir şeyler olmamasına rağmen sırf bu konseptiyle dahi inanılmaz ilgi çeken, çok inanılmaz dedim ama gerçekten hak ediyor. Ve bu ilginin yanında güzel bir konsept, güzel bir hava verip insanı sürükleyebilen bir oyun yapmayı başarmışlar. Aynı zamanda bunun yanında oyunun içinde gerçekten çeşitliliğe de önem vermiş arkadaşlar. Sürekli olarak öncelikle bu oyunun geçtiği alan değişiyor. Baktığınızda bir çocuğun askerleriyle oynamasını içeriyor oyun. Yani siz o çocuk olarak askerlerinizle oynuyorsunuz, canavarları kesmeye çalışıyorsunuz ve işte bir banyoya gidiyorsunuz, bir mutfağa gidiyorsunuz, bir kendi odanıza gidiyorsunuz, bir küvetin içinde oynuyorsunuz vesaire gibi detaylar hazırlamışlar. Böyle sürekli olarak alan değişiyor, atmosfer değişiyor. Bunun yanında yeni askerler geliyor, yeni kuleler geliyor, yeni yetenekler ekleniyor derken oyun gerçekten tazeliğini korumayı başarıyor ve sürekli olarak oynadığınızda göreceksiniz. Kesinlikle oynayın. Bu arada %100 şekilde tavsiye ediyorum. Şu anda bir indirimi var mı bilmiyorum. Hemen alttan bakayım çok yüksek müsaadenizle. Oyunda bir indirim var mı? Çünkü biliyorsunuz ki her yerde indirim dönemindeyiz. Bununla alakalı bakmamıştım. Evet, oyunda %10'luk da bir indirim var. Şu an Steam üzerinde 3.60 dolara satın alabiliyorsunuz. Ne kadar süreliğine? 6 saatliğine. Yani benim bu videoyu atacağım şey düşünürsek boş verin. <laughs> İndirimi boş verin. Bugün akşam bitiyormuş indirim oyunun. Ama yine 4 dolar oyun, yani gayet uygun bir fiyata satılıyor ve çok çok güzel, çok çok kaliteli, çok eğlenceli bir oyun yapmış arkadaşlar. Sürekli olarak kendini yenileyen, oynama isteği uyandıran ve dediğim gibi oyunu oynadığınızda göreceğiniz üzere çok hızlı şekilde geçen bölümler var. Yani bir bölüme başlıyorsunuz, 20 dakika oynuyorsunuz ve size sürekli şu isteği uyandırıyor. Bir bölüm daha oynayayım, bir bölüm daha oynayayım, bir bölüm daha oynayayım. Oyunu ilk aldım, yükledim. Birazcık hani bakayım nasıl bir oyunmuş diye düşünürken yanlışlıkla 2,5 saat boyunca aralıksız oynadım ve sonrasında tekrar tekrar aralarda girip oynamaya devam ettim. Toyshire gerçekten harika bir oyun olmuş. Çok güzel bir Türk oyunu olmuş ve Bence bu yıl çıkmış yapılacak tüm Türk oyunları arasında kesinlikle adını anmamız gereken, önemli bir yere koymamız gereken oyunlardan birisi olmuş. Benim nacizane görüşüm. Yapan arkadaşlara da gönül dolusu mu denilir? Çok fazla şekilde tebrik ediyorum. Nasıl tebrik edeceğimi bilmedim ama. Sonrasında efendim oynadığım bir başka tatlı oyun neydi derseniz, halen de oynuyorum, bitirmedim de devam ediyorum. PlayStation Plus kataloğunda görüp indirip başladım. Cat Quest. Cat Quest eski bir oyun, yeni bir oyun değil, şeyin aksine, Toy Shire'ın aksine. Ancak çok güzel, çok güzel, çok basit yani içinde neredeyse doğru düz hiçbir şey yok. 2 tuşla, 3 tuşla oynayabildiğiniz bir oyun neredeyse ama böyle hafif ufak bir zorluk da veriyor size. Bir macerayı çıkartıyor, güzel görselliği var, hızlı bir oynanışı var. İnsanı yormayan, tık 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 ilerleyen bir oyun ve bu benim gerçekten hoşuma gitti. Hani açıp bir saat oynayıp kapatma konusunda bence gayet keyifli bir oyun. Devamı da var. İkincisi, üçüncüsü de yapıldı ki Cat Quest'i bitirdikten sonra ilerleyen dönemlerde ne zaman bunaldığım bir dönem yaşarsam ikincisini, sonrasında da üçüncüsünü de oynamak istiyorum ama şu anlık ilkini oynadım ve şunu söyleyebilirim ki özellikle eğer bir PlayStation Plus sahibiyseniz ve böyle kafa dağıtacak çıtır çerezlik, örnek veriyorum 4 saat God of War oynadım, artık biraz bunaldım, başka bir şey oynamak istiyorum, araya bir yarım saat oyun atmak istiyorum diyorsanız araya atabileceğiniz güzel bir oyun Cat Quest. Bundan dolayı bence yani bu tarz oyunları seviyorsanız, böyle daha çıtır çerezlik, kafa dağıtmalık, işte 5 saatte 6 saatte bitsin dediğiniz oyunlar varsa bakabilirsiniz Cat Quest'te. Dediğim gibi görselliği de güzel. Oynanış anlamında da çok hızlı bir oynanışı var. Genel anlamıyla tamamen aksiyon üzerine kurduğunuz bir oyun. Görsellerini zaten ekranda bol bol görüyorsunuz herhalde. Görsel koymayı unutmak gibi bir şey yapmam diye düşünüyorum. Ardından bahsedeceğim bir oyun yine yeni çıkmış bir oyun. Buna çok tatlı, şirin bir oyun diyemem çünkü maalesef ki oyunu pek beğenmedim. Harry Potter Quidditch Champions yeni bir Harry Potter oyunu çıktı. Quidditch üzerine kurulmuş bir oyun ve kötü. Evet, böyle anlatabilirim sanırım. Yani şöyle ki kötü aslında. Oyun inanılmaz derecede rezil, oynanmayacak durumda değil ama ya çok daha iyisini yapabilecekken birazcık bence ucuza kaçmışlar. Kontroller hiç rahat hissettirmiyor. Öncelikle onu söyleyebilirim ki hani rahat değil. Azıcık daha uğraşsan onu çok daha iyi bir hale getirebilirdin. Yani çünkü sadece Quidditch üzerine bir oyun yapıyorsun. Tamam yani oyun yapmak kolay bir şey değil ama sadece süpürgeyle uçan insanlar yapacaksın ve baktığımda yani en basitinden Hogwarts Legacy'nin süpürge dinamikleri çok çok daha iyiydi bu oyuna göre. Tamam, Hogwarts Legacy çok daha yüksek bir bütçeyle yapılmış bir oyun lakin çok yapay hissettiriyor. Hatta şöyle söyleyeyim ya, oyunu oynadığınızda hiçbir şekilde ben bu oyunu PlayStation 5'te oynuyorum hissiyatı vermiyor size. Bu hissiyatı bence vermeli. Artık yani yıl 2024 oldu. 2024'ü bitireceğiz. Eylül ayına geldik. Artık yapılan oyun eğer böyle inanılmaz indie bir şey değilse Birazcık o yeni nesil hissiyatını vermesi gerekiyor ki sen yani indie olamazsın. Sen Harry Potter lisansını kullanan bir oyunsun. Birazcık daha özenilmeliydi bence. Kontroller birazcık daha iyi yapılmalıydı. Grafiklere falan kesinlikle sıkıntım yok hani grafiklerle vesaire ama oynanış çok ham hissettiriyor. Dönüşleri rahat yapamıyorsunuz. Hani tamam belki uzmanlaştıkça daha iyi yapabilirsiniz ama yani ne kadar bir bu seviyede bir oyun, böyle top class olmayacak, top seviyede olmayan bir oyunda uzmanlaşmak ister misiniz? Hani girdiğinizde keyif alarak oynamak yeterli gelmez mi? Ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Tamam, çok kötü değildi. Kesinlikle çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Oynarken ufak ufak keyifler de verdi bana. Ama hani şey değildi. 1 saat, 2 saat oynadıktan sonra kapattığımda aman yeniden açayım da oynayayım dediğim bir oyun olmadı. Sonra bir kere daha şans vermeye denedim ancak o sarmayı bende sağlayamadı. Eğer siz çok büyük bir Harry Potter hayranıysanız belki sizin hoşunuza gidebilir. Çünkü oyunda Harry'dir, Ron'dur, Hermione'dir vesaire hepsi var. Yani tüm karakterler var oyunda. Filmlerde olan direkt birebir filmdeki görüntüleriyle falan dediğim gibi direkt lisansını alabilmişler. Ondan dolayı sizi sarabilir lakin beni sarmadı. Ancak bu videoda bahsedeceğim beni en çok saran oyundan bahsedeceğim. The Duck Detective devamı nasıldı? The Salami Bandit'ti yanlış hatırlamıyorsam oyunun tam adı ama Duck Detective olarak direkt geçiyor. Çok güzel bir oyun. İnanılmaz güzel bir oyun. Eğer polisiye seviyorsanız böyle biraz hani şunu söyleyeyim ama çok hardcore bir polisiye yok işin içerisinde. Tamamen birazcık gırgır şamatayla karıştırılmış mizah dozu yüksek bir polisiye var ve inanılmaz güzel yapmışlar. Oyun çok kısa, 1,5-2 saatte bitirebiliyorsunuz. Tek bir dava üzerine kurmak üzere. Çok kötü bir cümle. Tek bir dava çözmek üzerine kurulmuş bir oyun kendisi. Ancak çok güzel yapmışlar. Dava dallanıp budaklanıyor ve bir yerden sonra bazen şey oluyorsunuz böyle, lan nasıl çözeceğiz bunu? Ne yapacağım şimdi falan diye düşünebiliyorsunuz ama güzel de çözüm bulabiliyorsunuz. Eğlenceli karakterler yapılmış, içi boş karakterler yapılmamış. Her karakterin orada durmasının bir sebebi var. Muazzam bir görsel tarz var. İnanılmaz yani. Gerçekten böyle aşmış bir görsel tarz kullanmışlar. Çok çok hoşuma gitti. Dedektiflik kısımları inanılmaz güzel değil yani doğal olarak bu oyuna çok detaylı bir şey katmak istememişler ama beyninizi yordurtuyorlar. Şöyle bir sistem yapmışlar. Olay yerlerini inceleyerek, şüphelilerle konuşarak bilgi topluyorsunuz. Sonrasında bu topladığınız bilgileri ufak bir böyle puzzle sistemi gibi bir şey oluşturmuşlar ve bu puzzle sisteminde hani şöyle söyleyeyim, boşluklar var. İşte nokta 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 noktayı bayılttı ve sonrasında kaçırdı. Çünkü nokta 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 noktayı çalarken nokta noktanın onu gördüğünü fark etti falan şeklinde bir full boşluklar vermişler ve siz bu araları dolduruyorsunuz.
Güzel bir formül, keyifli bir formül. Ben bu tarz oyunları çok seviyorum. Daha önce kanalda da bayıldım diye bir başlık atmıştım. Çok iyi bir oyun buldum. Öyle bir şey yapmıştım. Şurada bir yerlere koyarım. Black Sad oynamıştım tamamen kör bir şekilde ve ona da bayılmıştım. O da gerçekten bu anlamda bir oyundu. Bu şekilde ilerleyen bir oyundu. O birazcık daha kendini ciddiye alan bir oyundu. Ancak bu tarzda yapılmış küçük, indie, uzun sürmeyen, kendi görsel stilistik tarzına sahip olan polisiye dedektiflik oyunlarına bayılıyorum. Şayet bildikleriniz falan varsa yazsanız falan da çok mutlu olurum. Çünkü keşfetmek çok hoşuma gidiyor. Hemen baktım. Maalesef ki bu Duck Detective çok yeni bir oyun bu arada. Bundan kaynaklı olarak da yeni bir oyunları yok bu yapımcının ama bekliyorum. Yani çıkarsınlar, şunu devam ettirsinler. Bu tarzda bir şeyler yapsınlar. Çok çok isterim. Son olarak videoyu kapatmadan önce Duck Detective'in de ben fiyatına bakmak istiyorum. Onu da size belirteyim. Sonrasında defolup gidiyorum. Çok yüksek müsaadenizle. 5.80 dolar. 160-170 lira falan ediyor sanırım. Steam eğer Switch'iniz varsa bu arada oyun Switch'te de var. Switch'te de 180 liraydı. İndirim vardı. Normal fiyatı 200 ama 180 liraya düşmüştü. Göz atabilirsiniz bence. Çok keyifli bir oyundu diyorum ve çok uzatmadan videoyu bitiriyorum. Çok çok uzun süredir video atmıyordum. Bununla beraber video atmış oldum. Bundan sonra dediğim gibi elimde hazır olan birkaç tane şey var. Onları atacağım. Ve bunun yanında da Star Wars Outlaws'ı eğer bir ara bitirebilirsem onun incelemesini de atacağım. Bakalım, özlemişim kamera karşısına geçip boş boş konuşmayı. Bu kadar. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Videoda bahsettiğim oyunlardan 3'ünü oynamanızı kesinlikle öneriyorum. Özellikle yerli oyun olan Toy Shire ve Duck Detective kesinlikle öneriyorum. Muazzam güzel oyunlar. Bu kadar. Hoşça kalın.